Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalik bi ennallâhe lem yekü mugayyiran nimeten en'ameha ala kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim ve ennallâhe semi'un alim. Sure Enfal ayet 53. Rabbimiz Teala Enfal suresinde Bedir Savaşı'nı gündeme getirirken hem Müslümanları hem de Mekkelileri, müşrikleri tahlil ediyordu. Ve Rabbimiz tarihte daha önce de gerek Firavun ailesine gerek ondan öncekilere bazı cezalar vermişse bu cezaların sebebi o toplumların isyanları olduğunu söylüyor bu ayette ve yasayı da genelleştiriyor. İşte böyle zalik. Bi ennallâhe lem yekü mugayyiran nimeten en'ameha alâ kavmin hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Muhakkak ki Allah eğer bir kavme nimet vermişse o nimeti değiştirmez. O nimeti sürekli vermeye devam eder. Ama o kavim o nimeti hak etmez bir duruma değiştirirse kendisini, isyan ederse, Allah'a karşı gelirse, zulmederse bu sefer Allah da o kavimden o nimeti alır, yerine gazap indirir. Muhakkak ki Allah ve ennallâhe semiun alim. Allah işitendir, Allah bilendir. Ve hemen devam eden ayette de bunun tarihi serüvenini buluyoruz. Sure Enfal ayet 54 Kedebi ali firavune vellezine min kablim. Firavun ailesinde ve ondan öncekilerde uyguladığımız yasa gibi. Kezzebu bi ayati rabbihim. Onlar Rablerinin ayetlerini inkar ettiler. Fehleknahum bi zunubihim. Ve biz de onları günahları sebebiyle helak ettik. Ve arakna ale firavun. Firavun ailesini de suda boğduk. Ve küllün kânû zalimin. Onların hepsi zalimlerdendi. Zalim oldular. Baştan isterseniz gündeme getirelim Rabbimiz Teala'nın bu ayetlerde hatırlattığı toplumları. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Adem atamız, Şit Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam'dan hemen sonra gündeme gelen bir topluluk. Ve atamız Adem'den, anamız Havva'dan, İdris Aleyhisselam'dan, Şit Aleyhisselam'dan fazla bir uzun zaman geçmemiş.
Gariptir ki bu uzun zaman geçmemesine rağmen ve hatta kavmin en yakın babaları, dedeleri Müslüman olmasına rağmen, salih insanlardan olmalarına rağmen birdenbire İslam'dan vazgeçtiler. Yeni bir dünya, yani küfür, isyan ve şirk dünyasında kendilerini buluverdiler. Tabii ki özgür iradeleriyle bu yanlışa düştüler. Bu sefer Rabbim onlardaki nimeti aldı, onlara üstelik elçiler gönderdi, kabul etmediler ve sonunda helak etti onları. Ad kavmi de öyle olmadı mı? İşte gemiden yeni indiler Müslümanlar. Yani Ad kavminin dedeleri, büyük dedeleri ya da babaları. Birdenbire isyan ediverdiler. Önce Müslüman, sonra vazgeçtiler. Semud kavmi öyle, Lut kavmi öyle, Medyenler, Eykeliler, Firavunlar ve bütün dünya toplumları böyle. Önce İslam'ı tanıyorlar, fıtrat onlara hakim, Müslümanlığı görüyorlar. Allah onlara Müslümanlık nimetini tattırmış. Müslümanlığın beraberindeki nimetleri de yeryüzü nimetlerinde yaymış onlara. Ve sonunda bunlar İslam'dan vazgeçince, Allah'ın nimetine nankörlük yapınca Allahu Teala da onları helak etmiş. İşte Nuh kavmini tufanla, Ad kavmini rüzgarla, Semud kavmini yıldırım, deprem ve çığlıkla, Lut kavmini meleklerin tepe taklak getirmesiyle, Medyenleri deprem ve yıldırımla, deprem ve çığlıkla, Eykelileri gölge azabıyla, Karun'u yerin dibine geçirme cezasıyla, Firavun, Haman ve ordularını ise Kızıldeniz'de boğma cezasıyla cezalandırıyor. Çünkü hepsi bunların cezayı hak etmiş bir konuma kendi elleriyle düştüklerinden dolayı. Sure Enfal ayet 55. İnne şerra devabi indallah ellezine keferu fehum la yu'minun. Bu toplumlara Allah neye ceza vermiş? Niye boğmuş kimini? Kimini sayha çığlıkla, kimini depremle niye helak etmiş? Cezayı hak etmiş de bu toplumlar ondan. Çünkü Allah katında debelenen varlıkların, insan, cin ve hayvanlar arasında Allah katında debelenen varlıkların en şerlisi kafirlerdir. İnne şerra devabi indallah ellezine keferu. Onlar fehum la yu'minun, onlar iman etmiyorlar. Yani Allah kendi katında şerli gördüğü, kabul ettiği ve şer bir dünyada yaşamasını devam ettiren toplumları helak ediyor. Zaten onlar İslam'ı, imanı, hidayeti seçselerdi Allah onlara dünya nimetlerini daha da saçmaya, yaymaya devam edecekti ve ahirette de onlara cennet hazırlıyordu.
Sure Enfal ayet 56. Ellezine ahette minhum. İşte Allah katında iman etmediklerinden dolayı, kafir olduklarından dolayı bütün yaratıkların en şerlisi kabul edilen toplumlardan birisi de ellezine ahette minhum, onlardan sözleşme yaptığın kimselerdir. Sümme yenkudûne ahdehum fî kulli merre. Her bir seferinde onlar sözlerinden vazgeçtiler. Ahde vefasızlık yaptılar ve hum la yettekun. Onlar takvayı seçmediler. Müslümanlığı seçmediler ve hayatı Allah adına yaşamayı hedeflemediler. Bu topluluk Beni Kaynuka Yahudileriydi. Bunlarla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra sözleşme yaptı, ahitleşti. Kureyza ve Nadir oğullarıyla da sözleşme yaptığı gibi. Ve bunlar Muhammed Aleyhisselam'ın himayesinde Müslümanlarla beraber bir hayat yaşamaya devam ediyorlardı. Eğer onlar sözlerinden vazgeçmeselerdi, ahde vefalı olsalardı Peygamber Aleyhisselam'ın onlara savaş açma falan niyeti de yoktu. Ama gariptir ki bu topluluk Nadir oğulları ve Kureyza oğulları daha sonraları, Nadir oğulları Uhud'dan sonra, Kureyza oğulları da Hendek'ten sonra aynı bu Kaynuka oğullarının durumuna düşecekler. Ve ama ilk ahdi bozan, ilk vefasızlık yapan Kaynuka oğulları oldu. Bedir Savaşı'ndan sonra Müslümanlara ihanet ettiler. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara savaş niyetiyle gidince alay da ettiler Peygamberimize Müslümanlarla. Muhammed bizi savaş bilmeyen Kureyşler gibi zannediyor. Gelsin de görelim bakalım sonuç ne olacak da demişlerdi. Ve bu ihanetlerinin sonucu Muhammed Aleyhisselam onlara karşı bir savaş hazırlığı içine girdiler. Sure Enfal ayet 57. Fe immâ tethkafennehum fil harbi. Onları harpte yakaladığın zaman feşerrit bihim men halfehum. Yani öyle bir ceza ver ki arkalarındaki kimseler de, yani Kaynuka oğulları, Nadir oğulları da böylece korksunlar, ürpersinler ve aman bu Muhammed ve ordusu gerçekten güçlü desinler. Belki leallehum yezzekerun, belki akıllarını başlarına alırlar. Kur'an'a ve peygambere imana yönelirler. Rabbimizin bütün hedefi insanların hidayet yoluna girip Müslüman olup cennete gitmeleridir. Ama insanlar kabul etmezse zorla da gelin Müslüman olun demiyor. İşte Kaynukaoğullarına da Rabbim böyle bir emir veriyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'a Kaynukaoğullarına yönelik onlar ve ondan sonrakiler akıllarını başlarına alsınlar diye. Ve gerçekten de birazcık akıllarını başlarına aldılar Nadir ve Kureyzaoğulları ama 2-3 yıl sonra onlar da ihanet ettiler. Sure Enfal ayet 58 ve imma tehafenne min kavmin hıyaneten. Bir kavmin hiyanetinden korkarsan, baktın ki bir kavim sana hainlik yapacak, işte Kaynuka oğulları gibi, daha önceki anlaşmaya karşı vefasızlık yapacaklar. Feenbid ileyhim ala seva, müsavi bir şekilde anlaşmayı bozduğunu onlara söyle. Yani nasıl olsa onlar bana ihanet edecekler diye ben onlardan önce ihanet edeyim, onları ansızın yakalayayım deme. Onlara karşı durumlarını öğrendikten sonra de ki ey Kaynuka oğulları, sonra ey Nadiroğulları, sonra ey Kureyzaoğulları, daha sonra ey Mekkeliler, Mekke'nin fethinden hemen önce. Sizle anlaşmayı bozuyoruz. Çünkü biz sizden ihanet görüyoruz. Sizin ihanetinizden dolayı, sizin anlaşmayı bozma hedefinizden dolayı biz anlaşmayı bozuyoruz. Haberiniz olsun. Bundan sonra antlaşmalı topluluk değiliz, savaş topluluğuyuz. Biz size savaşa geliyoruz. Bunu açıktan açığa söyledi Muhammed Aleyhisselam ve bu açıktan açığa söylemesi de Muhammed Aleyhisselam'da asla ihanetin olmadığının da belgesi, göstergesi oldu. İnnallâhe lâ yuhibbul hainin. Allah hainleri sevmez. Vefasız olanları sevmez Allah. Müslümanlardan bile vefasızlık istemiyor Rabbim. Üstelik kafirlere, düşmanlarına, Rabbimin düşmanlarına karşı bile. İşte burada Yahudiler var. Allah'a isyan eden bir toplum. Burada Yahudiler var. Muhammed Aleyhisselam'a ihanet eden bir topluluk, kabul etmeyen bir topluluk. Ama ne olursa olsun, hangi topluluk olursa olsun o topluluğa karşı eğer Müslümanlar bir ahit, bir anlaşma, bir misak yapmışlarsa o ahit, anlaşma ve misaka asla vefasızlık yapmayacak. Çünkü Allah vefasız olanları sevmiyor. Sonuç, Müslümanlar galip, Kaynukaoğulları yenilgiyi tattılar. Ve hem onlara ve hem ondan sonra yenilgiyi tadacak olanlara, özellikle Nadiroğulların Yahudilerine, Kureyzaoğulları Yahudilerine ve sonra Mekkelilere ve sonra bütün Arabistan halkına ve sonra Bizans ve İran dünya devletlerine şunu söylüyordu Rabbimiz Teala. Sure Enfal ayet 59. Ve la yahsebennellezine keferu sebeku. Kafirler zannetmesinler ki Allah'la giriştikleri savaşta hep galip gelecekler ve Allah'a karşı üstün olacaklar. İnnehum la yucizun. Onlar asla böyle düşünmesinler. Allah'ı aciz bırakamazlar. Allah her zaman her zaman galiptir. Her zaman üstündür ve Allah himayesinde, Allah desteğinde Müslümanlar da üstündür ve kafirler yaşadıkları bu hayatta Allah'la savaştıklarını unutmasınlar. Müslümanlarla savaşırlarken Müslümanların yardımcısının ve destekçisinin Allah olduğunu da unutmasınlar. Ona göre savaşlarını devam ettirsinler. En iyi iş o zaman samimiyetle Müslüman olmak. Madem ki yenilmez bir güçle, yenilmez galiple, asla mağlup olmayacak, her zaman galip olan, aziz, kahhar, kavi olan Allah'la savaşan toplumların en akıllıca yapacağı iş Allah'la anlaşmak, Allah'a samimiyetle dönmek ve Müslüman olmaktır. Sure Enfal ayet 60 ve addu lehum mestetatum min kuvvetin ve Bedir zaferini kazanan Müslümanlara tekrar Rabbim bundan sonraki savaşlar için hazırlık yapmalarını emreder. Gücünüzün yettiğince kuvvet, hazırlık yapın ve min ribatil hayl, koşum atları, yani atlar, kılıç, kalkan neyse, yani o gün ve kıyamete kadar dünyanın hangi döneminde yaşarlarsa yaşasınlar Müslümanlar, düşmanlarına karşı hazırlıklı olsunlar emrini verir Rabbim bu ayette. Hedefi de Rabbimizin türhibune bihi, siz hazırlığınızı yapın, güçlü kuvvetli olun da böylece türhibune bihi aduvallah. Allah